Gençler Birliği'nde.
Evet, Kasımpaşa'm üç puanı aldı. Hayırlı olsun. otuz beş puanımız oldu.
Devamında da Hajradinovic böyle yokladı kaleyi.
Her daim gönüllerdeyiz. Adamsınız adam. Böyle oynayın, canımızı verelim size.
doksan artı üçüncü dakika. Son saniyeler mücadelede. Bu dakikalarda topu ayağında tutmakta zorlandı Gençler Birliği.
Aslan parçaları sizi. Kasımpaşa'm benim biricik sevgilim.
Yine Ndongala'nın koşu yoluna.
Hadi yürü oğlum.
Aldı topu Ndongala ceza
Al sana gol.
Yürü.
sahasında.
Al sana gol.
Ndongala geldi ve attı golü Ndongala. İkinci gol uzatma dakikalarında.
Evet. Kasımpaşa'm go- golü buldu.
Ndongala doksan artı dördüncü dakikada muhtemelen son sözü söyleyen mücadelede Ndongala.
otuz beş puan kümede kalanlara cevap. Bu Kasımpaşa adamı gönüllerdeyiz.
Gençler Birliği sıfır, Kasımpaşa iki, gol Ndongala. Markasında tek başına ileride Ndongala.
Evet. Kasımpaşa'mız bir sıfır önde.
Topla birlikte hareketlendi. Ndongala, Aytaç.
doksanıncı dakika.
Solda Berrios.
üç puanı aldık.
Attı pasını oraya.
İnşallah üç puanı alacağız.
Normal süre tamamlandı Ankara'da değerli futbol severler.
Kasımpaşa'm benim, her şeyim benim. Biricik sevgilim, söyle bak senden başka kimim var benim.
Ndongala savunmanın arkasına doğru bırakacak ama Zargo Ture iyi hissetti oradaki pası.
Her daim gönüllerdeyiz.
En az dört dakika daha devam edecek maç.
Kasımpaşa'm, hadi yürü bakayım.
Pavelka girdi araya. Pas Yusuf Erdoğan yerden Ndongala ceza sahasında. Flavio arkasında sıyrıldı rakibinden son çizgide Ndongala bıraktı. Yusuf önü kalabalık.
Niye vurmuyor bunlar ya?
Evet.
Flavio bırakmadı. Flavio onun pası.
Evet, bugün de üç puan aldık.
Şimdi sol kanada doğru.
Şampiyon Kasımpaşa diyeceğiz artık gönüllerde.
Ceza sahası içerisi kalabalık. beş on iki sezonluk kariyerinde, profesyonel kariyerinde ilk kez lig macerasında sekiz gole ulaştı.
Aslan parçaları görüyor musunuz değil mi? Koita'nın golüne bak. Aslanlarım benim, kaplanlarım.
İşte bunu bu golle başardı.
Bize kümeye düşenlere cevap veriyorum burada.
Cihan'ın asistiyle gerçekleştirdi Koita.
Kasımpaşa her hafta üç puan alacak. Burada söylüyorum.
İlk yarının skorunu tayin eden goldü bu aynı zamanda.
Bak ikinci golü de görün bakın.
on yedinci dakikada geldi.
Biz bu işi biliyoruz kardeşim. Kimse bize taz etmesin. Kasımpaşa her yerde, gönüllerde.
Farklı bir açı.
Her daim gönüllerdeyiz biz.